Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yeni bir seriye başladık gördüğünüz gibi. Bugün yanımda Veysel var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ne bulacağız?
Bugün evimizi, barınağımızı kuracağız.
Arkadaşlar ama okul vaktimiz gelebilir. O yüzden çok hızlı olmamız lazım.
Yani onun için ben direkt ağaçlara girdim. Ağaçlar alemi full kuş ağacı.
Full kuş ağacı var ama. Neyse, bir şey olmaz. Full kuş ağacı var lan. Şimdi inek buldum ben. İnek buldum. İlk başta inek buldum. Gel buraya. Yeah. Arkadaşlar yorumlarda yazın, onu çekeyim. Arkadaşlar ama Raft'ı çekmeyeceğim. Çünkü onu sildim tabletimden. Yani o yüzden Raft'ı boş verin siz. Yeni paralı oyunlar işte düşünüyorum. Kuzenim yeteri kadar size Zula çekmeye çalışıyor. Her şeyi yapıyoruz işte. A crafting table. Arkadaşlar biz şimdi crafting table koyalım. Bunu da yapalım. Şimdi biz de kıralım taş. Aa, iki tane yaptım ya yanlışlıkla. Var ya.
O zaman onu da taş toplarız.
Öbürüyle ne yapacağız?
Öbürüyle maden toplarız. <laughs>
Komik bir şey mi var?
Evet. Oyun lag'a giriyor.
Sende mi? Oğlum bende hiç lag olmuyor oyun. Kömür.
Benim crafting table'ım.
Ben aldım.
Nerede benim crafting table'ımı nereye attım?
Bende. Dur arkadaşlar da söyleyeyim onu. Arkadaşlar Minecraft 1.5.6'da kopyalamak var. Tablette.
Yani arkadaşlar iki kişi bir sandığa giriyor. Sandık.
Nasıl biliyor musunuz? Mesela server'ı siz açıyorsunuz. Arkadaşınız da açmıyor. Server'ı siz açıyorsunuz. Arkadaşınız giriyor. Sandığa giriyorsunuz. Siz alıyorsunuz o ne koyduysanız onu alıyorsunuz. Sonra arkadaşınız da alıyor. Tekrar koyuyorsunuz. Öyle kopyalanıyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben bir keresinde diamond bulmuştum Kaan'da. Aslında Kaan bulmamıştı. Tek ben bulmuştum. Ve onu kopyaladık. Yani ben kopyalama işini oradan öğrendim. Yanlışlıkla yaptık yani hepsini.
Arkadaşlar.
Çek o kömür benim.
Ya ben buldum ama.
Tamam. Hı. Kanka 2 dakika crafting table'dan bir şey yapıyorum.
Levellerimi alacak hem. Hem kömürlerimi alacak.
Hayır. Arkadaşlar yorumlarda yazın şu anda ben neredeyim?
Oo arkadaşlar ismimi.
Yazın da Veysel inansın.
Tabi benim ismimi söylediğimde hepsi anlar.
Hepsi anlar.
Yani tüm izleyicilerimiz anlar. Bu kuzenlerinde.
Ana taş yetmiyor. Kanka bir tane taş versene. Ha, teşekkür. Kanka buraya 2 dakika kendimize ev yaparız ya. Kanka.
Hı.
Sen git hayvan kes, ağaç topla. Ben de evi büyüteyim.
Arkadaşlar çoğunlukla kuştan yapacağız.
Ya da sen evi büyüt, ben hayvan toplayacağım.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar benim en sevmediğim iş ev büyütme.
en çok sevdiğim iş ev büyütme.
Tamam git evi büyüt.
Kimde balta var?
Ben de.
Ben kimde iki tane var?
Kimse de.
Bende. Bak, bak envanterime. Yani ikisi kırılsaya kadar keseceğim.
Ben de.
Evi kim yapacak?
Sen.
Sandık yapalım, hemen şey yapalım. Kapıyı alalım ya. Ama görürsen kes yani inek. Ay koyun. Ben oyuna girer girmez şey koyun gördüm.
İnek.
Kestim.
Ben görmedim.
Arkadaşlar bu ormanın kralı olacağız. Aslanı olacağız.
Ana kanka. Bizim bu ağaçtan buldum.
Ana ondan iki de çek ek şeylerini.
Aynen öyle yapacağım zaten.
O ağacı kurutsana bir.
Kurutayım.
Yani her şeyini kes. Ana! Tamam madem kes.
Abi Kaan Veysel'in bu oyunu hiç sevmiyorum. Aa bir tane düştü.
Şey düştü.
Ağaçtan bir tane düştü. Kuş ağaçlarının oraya ekeceğim bunu.
Canavarlar açık mı?
Canavarlar mı?
Hı.
Bilmem.
Kapalı kalsın biraz.
Açık.
Kanka.
Hı.
Kapalı kalsın olmaz mı?
Olmaz. Sen neredesin?
Kanka maden değil mi?
Bana doğru kassana.
Kanka altında bir şey var.
Ne? Ya. Ne var?
Sakın kırma. Kömür.
Kanka bana. Kanka çabuk. Bana da kas.
Neredesin? Etrafım XP dolu.
Yok.
Tövbe bismillah.
Lan maden! Allah belanı.
Ne oldu?
Maden. Lan!
Lan demir. Allah Ekber.
Kanka orası nasıl bir yer?
Allah Allah Ekber dedim atladım.
E biz nasıl geleceğim ben oraya?
Sakın gelme. Ya arkadaş ne oluyor? Dıt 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 dıt.
Tut tut ne?
Bildiğin Allah Ekber dedim atladım. Efendim. Saat mi?
11'e 50 geçiyor.
11'e yok. 11:50 mi geçiyor?
11'e 53.
11:53 geçiyor.
Ya bir şey göremiyorum. Tövbe bismillah.
Efendim.
Kanka, kanka. Biz burada mı kaldık?
Bak ne?
Ah!
Tamam geliyor.
No. No destek. Jesse.
Hadi Veysel.
Evet arkadaşlar, kısa bir süreden sonra geldim. Lavabo ihtiyacım vardı. Arkadaşlar Smoothie Challenge'ımızı görmüşsünüzdür.
Aşkım, İngilizce mi var bugün?
Evet anne. Anne bir dakika, videodayım.
Arkadaşlar şu an ödüm kopuyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Ya ne diyorsun?
Kelime şehadet getiriyorum.
Oğlum ben Minecraft'ta Diamond varken öldüm lan. Ne diyorsun sen?
Lan benim kalbime baksana bir sen.
Oo.
Arkadaşlar. Şuradan hemen ağaç kesmeliyim.
Kalbin kaç söyle.
Et pişirip kopyalayacağız.
Kanka burada dursak iyi olur. Kanka yukarı çıkacaktım, vazgeçtim.
Sakın ha, sakın.
He bir de neden de?
Neden bir de gece olmuş?
Akşam.
İngilizce kitabın nerede?
Anne çantamda.
Ha, koydun mu?
Ne oldu lan?
Benim canım 2. Kanka ben öleceğim.
Hemen şimdi pişiriyorum hemen.
Kanka bende de tavuk eti var. Çabuk çık yukarı.
Çıkma çıkma. Bende et var. Şimdi kopyalayacağız.
Tamam. Kanka bende de tavuk eti var.
Ana şunun üstünü kırsana bir.
Şunun üstüne.
Evet.
Arkadaşlar
Tamam, atıyorum eti.
karakterimizi de sonra size göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bu.
Attım.
Bir dakika. Aa, canavarları kapatıyordum. Arkadaşlar böyle kopyalayın. Attın mı?
Evet.
Aldım.
Arkadaşlar bende de duruyor.
Aynen. Attım.
Ben de attım.
Aldım.
Ben de aldım.
Sen tıklayarak al.
Attım.
Attın mı?
Alıyorum.
Al.
Attım.
Attım. Tıklayarak al. Arkadaşlar tıklayarak alınca daha çok oluyor. Bunu da tıklayarak al.
Yeah. Doluyor. Sen de at.
Şimdi bu sefer tıklayarak almayacağım.
Sen de at.
Bende 47 tane vardı. Ama arkadaşım da Emir'cimde ne kadar var onu bilmiyorum. Şu an attığı için görebiliyorum.
Şimdi 53'lüyü al. 53'lünün yanındaki 64'lüyü al. Onun yanındaki 64'lüyü al. Onun yanındaki 64'lüyü al.
Tamam, kısacası hepsini alayım teker teker.
Aynen. Kısacası hepsini teker teker al.
Şimdi hemen benim acilen et yemeliyim.
Oğlum burada yol var.
Evet.
Arkadaşlar süremize bakalım. Çok çok az bir süremiz var.
Şu sandığı kıralım lazım her şey. Bunun içine demirlerimizi atalım.
Oğlum sen demir mi var?
10 tane de.
Bende bir tane var. Atayım mı?
At.
Arkadaşlar Smoothie Challenge izlediyseniz hayatta denemeyin.
Biz sizin için denedim. Kopya yapalım mı demirleri de?
Arkadaşlar ben 8 yaşındayım ya.
Kendimize bir tane zırh çekelim.
Arkadaşlar sonra ama gerçek ismim NDNG Emir Özdemir değil. Emir Özdemir. Bir tane mi var lan?
Hı.
Tıklayarak al. Tıklayarak alacağım. Aha. Aha. Attım.
Ben baktım.
Aldım. At. Attın mı sen?
Evet.
Şimdi tıklayarak al.
Üçün ikisini de mi?
Ha. Yeter, tıklayarak alma. Şimdi bunları da kopyalayacağız. Koy. Arkadaşlar ben videoyu dondurayım. Çünkü buralar sıkıcı.
Tamam.
Arkadaşlar video devam ediyor. Her şey demirler. Şunları da şey yapayım. Alayım.
Bunları da bloğa çeviriyorum.
Hoppa.
Arkadaşlar blok çevirmek.
Aynen blok çevir. Çünkü bende çok var ve envanterim doluyor.
Lan!
Ana.
Kanka koru beni.
Tamam. Ama ben seni nasıl koruyacağım şimdi?
Ben envanter crafting table'dan çıktım ben.
Kanka sen beni koru şimdi.
Tamam.
Kendim bir tane demirden de böyle balta yapayım.
Biz tam bir cüceyiz. 14 kollu bir şeyiz. Var mı bize yan bakan, yan bakan. Arkadaşlar videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Sağ butonuna basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.